Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Forest'ta hile yapmayı göstereceğim. Oyundan sıkıldığınız zaman oyunu daha eğlenceli hale getirmek için hile kullanabilirsiniz. Bunun için ilk önce ana ekranda hiçbir şeye basmadan developer mode 10 yazmamız lazım. Bunu yazdıktan sonra F1'e basın, sol yukarıdan şey açılmaya başlayacaktır, panel. Tamam, onu ben bu kodları videonun altında vereceğim. Tek oyuncuya basın, yeni oyuna basın. Yani istediğiniz çok oyunculuda da yapabilirsiniz. Fark etmez. Ben tek oyunculuğa gireceğim şimdi. Oyun açılsın. Evet, oyuna giriş yapalım bakalım. Evet arkadaşlar, şu an oyuna girdik. Hemen envanteri açıp bakıyorum. Hiç item yok. İlk baştaki bir balta var. Paneli F1'den açarak add all items yazın. Enter'a basarsanız bütün itemler envanterinize gelir. Bu arada bu yukarıda açılan şeyi kapatmak için ESC'nin altındaki E tuşuna iki kere basın. Bütün itemleri böyle alabilirsiniz. Ondan sonra diyelim bir yapı yaptınız ve hızlı bitirmek istiyorsunuz. F1'e basıp log hack 10 yazıp sınırsız tahtanızı alıp evinizi inşa edebilirsiniz. Hızlı hızlı evimizi inşa edelim. Ama işiniz bittiğinde bunu G'ye basıp atamazsınız. O yüzden F1'e basıp log hack off yazmanız lazım. Sonra G'ye basarsanız bunu atabilirsiniz ve evinizde olmuş olur. Sınırsız odun. Ondan sonra bir yere hızlı mı gitmek istiyorsunuz? F1'e basıp speedy run 10 yazın. Sonra shift'e bastığınızda çok hızlı koşacaksınız. Yani böyle. Staminanız ve canınız ve suyunuz sizi çok mu yordu? F1'e basın. God mode 10 yazın. Artık her şeyiniz full. Hiçbir şeyiniz azalmayacak. Hiçbir şekilde hasar almayacaksınız ve canınız gitmeyecek. Staminanız bitmeyecek. Açlığınız ve suyunuz tükenmeyecek arkadaşlar. Başka birkaç hile daha var. Onları aşağıdan verdiğim linkten bakabilirsiniz. Onları ana menüde yazıyorsunuz. Aşağıda linki bırakıyorum. Kodları da aşağı bırakıyorum. Aşağıya gidip bakabilirsiniz. İşinize yaradıysa abone olup beğenmeyi unutmayın. İyi günler.